O İslam'a saldırmayı medeniyet bilenler yok mu? O korktukları İslamiyet ise bu mu? Emreder bütün mahlukata şefkat, hepsinden önce anaya babaya merhamet kat kat. Özgürlük onların ağzında adeta bir şeker. İşine geldi mi onu doya doya emer. Sıkıştı mı başı hemen çağdaşlık kuyusundan su çeker. Ah ah bu ne ar, hayvanlar dahi utancından kaçar. Hem anlayamadım, anlam veremedim bu nasıl tefekkür. Firavunlar, Nemrutlar dirilse kahrından ölür. Şu süfli zihinlerinde çağdaşlık dine saldırmak. Sen hele dön de olmayan bir vicdanına bak. 1000 seneden beri şehit kanı kokan bu toprak, bu toprağın bedelini ödeyenler Müslümanlar diye bağıracak. Ey beni çiğneyip üzerimde gezen insan, içimdeki kefensiz yatanların İslam gayesi sayesinde gezdiğini etme nisyan. Yoksa eder bu topraklar sana isyan. Hem unutma ki ölüm var can almaya doymayan. Şimdi rahatsız eder bazılarını nedense ezan, zalimi korkutup boğazına takılan, kafirleri telaşa koyup kaçırtan, müminleri ise mutlu eder an ve an. Ancak davet ederiz İslam'a sizleri durum bu iken, gelin ahiret kardeşi olalım gerçekten. Her ne kadar sen kötülükler de etsen,